olsun sürdürüyoruz. Her ailemizin sıcak bir yuvaya, güvenli bir konuta kavuşması, barınma ihtiyacını en düşük maliyetlerle karşılaması bizim için vazgeçilmezdir. Hatırlayacaksınız. Türkiye'nin kentsel dönüşüm seferberliğine iki bin on ikide İstanbul'dan start vermiştik. on üç yıl önce modern ve güvenli şehircilik noktasında önemli bir adımı Başakşehir'de atmıştık. O tarihten itibaren milyonlarca kardeşimizin yuvasını ve iş yerini dönüştürdük. Türkiye'yi bir uçtan diğer uca yepyeni yaşam alanlarıyla donattık. Şehirlerimizi, meydanlarımızı, cadde ve sokaklarımızı iyileştirdik, güzelleştirdik. Buralar çamur, çukur, çöp bu haldeydi. Şimdi ne hale geldi? Burası